Bugün sizlerle beraber bir şey göstereceğim. Hepsi buradan aldım. İşte bu çıktı hemen önüme. Bunu alacağım arkadaşlar. Sepete ekledim. 26 TL. Şimdi ise bakın 26 yazıyor zaten. Şimdi bir an grup kurdum. Bir şeyler atalım öğretmenim attığında.
Göçtüler gittiler. Bir ablamız var biliyorsun, o da sahip çıkmaz. İsmet'i ben büyüttüm. Onun bir yanlışı, bir hatası.
1000 tane var önce burada. Bizim hocamız değil de 9. sınıf oldu. Abimin grubu. Ay. Hadi çıkalım böyle gözüküyor.
Bey şimdi ben ona yardım etmek istedim. Alıp hastaneye götürmek istedim.
Yeter çocuklar, 20 tane.
Bana şey dedi.
Ne dedi?
Bırak gebersin.
Aranıyor. Bakın aranıyor.
Adam düşmüş yani sonuçta. Hatta ben öldü falan sandım.
Şimdi sesi mesaj yazacağım, kimseye gelmiyor. Bunların hepsi yazılacak çocuklar dermiş.
Ama insanın içinde bir kurt düşüyor işte.
Yok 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 canım, senin içine kurt falan düşmesin. O şimdi işten attılar ya onu. Gıcık olmuştur Akif Bey, ondan öyle söylemiştir. Ben zaten konuştum İsmet'le. Kadir'i dedi ustabaşıyla görüştürmeyi çok istedim dedi. Sana iş arıyormuş.
Ondan çağırmış.
Ondan çağırmıştır işte.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma abone olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben şimdi bebeği aldım, alışverişe falan gideceğiz.
Ve sizlere bir şey göstereceğim.
Akif Bey gelmiş. Seni de işe almış. İnşallah sana maşallah.
Tamam yenge. Görüşürüz.
Görüşürüz canım. Yolun açık olsun.
Eğerler saçımı kestim. Görmüşsünüz bence. Neyse boşverin. Arkadaşlar videoma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.